Evet, bugünkü konumuz çember. Çember ee, ve daire olmak üzere iki tane, bunlar birbirinden ayrılmayan iki tane e, şekil. Çember dediğimiz şeyin içi boşken daire dediğimiz şeyin içi doludur. Bakın bu çember, bu daire. Peki çembere nelere örnek verebiliriz? İşte bileziğe örnek verebiliriz, yüzüğe örnek verebiliriz, bir simit örneği verebiliriz. Veya e, içi boş olan e, bu e, oyuncaklar var. İçi boş, e, dışı sadece dışında böyle bir çember şeklinde olan ve belimize çevirdiğimiz hula hop diye biliyorum. Yanlışsa düzeltebilirsiniz. Ona örnek verebiliriz. Daireye neler örnek verebiliriz? Bozuk paraları örnek verebiliriz. Saate örnek verebiliriz. Ee, onun dışında bir tabağa örnek verebiliriz gibi gibi. Burada tabii şekli daha düzgün çizmem gerekirdi. Daha e, düzgün bir şekilde düşünebilirsiniz siz zihninizde. Ben o konuyu anlatmak için hızlı bir şekilde çizdim. Peki bunları hallettik. Hızlıca konumuza dalalım. Çember dediğimiz şeyin çevresini hesaplayacağız. Çevre. Peki çevre dediğim şey ne? Çevre dediğim şey pi sayısı olmadan hesaplanamayan bir şey. Peki pi sayısı ne? Pi sayısı e, çok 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 eski zamanlarda insanlar matematiği bulmaya başladıklarında çemberle ilgili şöyle bir şey bulmuşlar. Küçük bir çember, büyük bir çember veya orta boy bir çember. Bunların hepsinin çevresini bir ip yardımıyla ölçmüşler. Sonra bunu yazmışlar, not almışlar. Sonra burada bir merkez belirlemişler. Merkeze de O diyeceğiz genelde. Bu merkezden de şuraya bir yine ölçmüşler bir şeyle. Onu da yazmışlar. Aynı şeyi buna da yapmışlar. Küçük olana, orta boy olana da yapmışlar. Yani bütün çemberlere bunu yapmışlar. Çemberin çevresini iple ölçmüşler, yazmışlar. Sonra e, buradaki yarı çapı yazmışlar ve birbirine bölmüşler. Her zaman sonuç bunda da bunda da bunda da pi çıkmış. Yani çemberin büyüklüğü önemsenmeksizin çevresini yarı çapına, pardon çapına böldüklerinde, çok özür diliyorum. Çemberini çapına, şuraya ölçmüşler. Çapına böldüklerinde sonuç her zaman pi çıkmış. İşte biz de bu pi'yi buradan biliyoruz ve pi bir sabit sayıdır. Sabit ne demek? Her zaman e, belli bir sayı olarak kabul edilen sayılardır. Pi sayı, e, pi sayısı, e sayısı var. Bunlar sabit sayılardır.
Peki ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Pi sayısı olmadan çemberin çevresini hesaplayamıyoruz. Ve pi sayısı genelde bize sorularda üç olarak verilir. Ama bunun aslında gerçeği ve e, olması gerekeni üç değil üç virgül on dört ile devam eden ve sonsuza doğru uzanan bir e, sayıdır. Yani bunun daha devamında birçok sayı var. İsterseniz Google'dan veya herhangi bir e, platformdan araştırabilirsiniz. Biz şimdi çemberin çevresini hesaplamayı öğreneceğiz. Şimdi bu bir çember. Yamuk çizdim gene. <laughs> Bu bir çember ve çemberin merkezi, bakın burası merkezi. Bazen işte merkezden geçen bir işte şey diyor mesela, doğru diyor. Merkezden geçen demek buradan geçen demek. Burası yarıçap. Bunun tamamı ise çap. Yani ne demek istiyorum? Buraya çap diyeceğim. Buraya yarıçap. Çap ve yarıçap. Peki ben bunları sembolle nasıl göstereceğim? Küçük olana küçük r diyeceğim. Büyük olana da büyük R diyeceğim. Çok basit. Bakın karıştıracak hiçbir durum yok. Yarıçap R, çap, büyük R. Peki çevresini nasıl hesaplayacağım? Bu çemberin çevresini nasıl hesaplayacağım? iki çarpı pi çarpı R ile hesaplayacağım. Böyle bir formülüm var. Peki bu formülde iki her zaman iki. Yani her zaman iki sayısını yazacağım. Burası üç, dört, beş gibi değişmez. Pi sayısı bana soruda ne verirse onu yazacağım. Bazen soruda cevabını vermeyebilir. O zaman pi olarak kalır. Şıklarda da siz zaten pi'li olarak görürsünüz cevabı. R dediğimde yarıçap. Veya bazen de şöyle bir formülümüz de var. Onu da kullanmak isteyen oluyor bazen. Onu da yazıyorum. Pi çarpı büyük R. Yani ne demek istiyorum? Pi R. Bu, bu arada kısaltılması. Pi R. <laughs> Akılda kalıcı olsun diye. Ama büyük R olduğunu unutmayın buradaki R'nin. Bu da pi sayısı ve çapın çarpımı. Bu iki formül birbirine eşit mi hocam? İkisini de kullanabilir miyiz? E, bu iki formül de birbirine eşit ve ikisini de hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Zaten iki çarpı R demek, yani iki tane R büyük R yapıyor. Bakın burası da R olduğu için iki tane R, bakın iki çarpı R büyük R yapıyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Zaten çok basit algılanıyor. Bu iki formülden istediğini kullanabilirsin. Evet, burada bir örneğimiz var. Örneğimizde, daha doğrusu iki tane örneğimiz var. Örneğimizde bizden çevresini istiyor her ikisinde de. iki pi r formülünü yazıyorum. Ee, iki çarpı pi'yi bana vermemiş. Pi olarak bırakabilirim ama pi'yi üç alın dediyse mesela buraya ikisine de yazalım. Hadi öyle olsun. Pi'yi üç alacağız. R burada beş. iki kere üç altı. altı kere beş otuz. otuz olarak buluruz. Burada da yine iki pi r formülünde kullanabiliriz. Pi büyük R formülünde kullanabiliriz. İsterseniz bir de bu formülü kullanarak yapalım. Pi dediğimiz üç, büyük R dediğimizde on iki. Eğer ki büyük R'yi kullanmayıp küçük R'yi kullanan for, kullandığınız formülü yapacak olursanız da bunu yarıya bölersiniz. altı, altı şeklinde, yani küçük R altı olur. üç kere on iki otuz altı olur. Evet, bu sefer farklı bir örnek verilmiş. Bu örnekte çevre uzunluğunu vermiş doksan altı olarak. Bu sefer yarıçapı soruyor. iki pi r formülünü asla unutmuyoruz demiştik. iki çarpı pi yerine üç yazıyoruz. R'yi bilmiyoruz. Bunun sonucu neymiş? doksan altıymış. O zaman iki kere üç altı yapar. altı çarpı r doksan altı ise şimdi R'yi bulmak için burada ne yaparım? doksan altıyı altıya bölerim. doksan altıyı altıya bölersem on altı olarak bulurum R'yi. Evet, bu sefer tahtamı yan çevirdim çünkü farklı bir soru tarzı var. Ee, bu şeklin çevresinin uzunluğunu soruyor. Çevre dediğimizde aklımıza şu gelecek çocuklar. Çevre dediğimizde bütün o şeklin çevresi, yani şu çizdiğim, bakın şu başlıyor, burası, burası, burası. Çevre dediğimizde bu kırmızıya çizdiğim yerlerin hepsinin uzunluğunu istiyor. Peki o zaman ben burada öncelikle şurası altı ise burası da altı santimetredir. Doğru mu? Bakın ya ikisi de yarıçap. Burası iki ise burası da iki santimetredir. Toplam bir kere burası ne yaptı? altı, altı, iki, iki, dört, on, on altı yaptı. Yani burası toplam on altı. Peki şuraları bulmam lazım şimdi. İki tane yarım çemberi bulmam lazım. iki pi r normal bizim çevre formülümüzdü. Burada yarım çember olduğu için bunu ikiye bölüyoruz. Yani şuradaki ikiler giderse pi çarpı küçük r. Neden ikiye böldük? Çünkü yarım çember var bakın. Burada yarım çember var. Pi'yi üç vermişti. R'yi de altı yazıyoruz. üç kere altıdan on iki. Burada da yarım çember var. Aynı formülü uygulayabilirim. Pi'yi üç vermişti. R'si iki. üç kere iki altı. Bunları da toplarsak on sekiz yapıyor. Bir de altı artı altı artı iki artı iki var. Yani şu uzunluk. Onu da bulmuştuk. on altı. on sekizde on altıyı topluyorum. Ve buradan sonucu otuz dört olarak buluyorum. Şu ikisinin toplamı burası. Şunların toplamı da şurada yazıyor. Cevap bulunuyor. Bu da karşımıza sıkça çıkan soru tarzlarından.
Evet, burada da değişik bir örnekle yine karşınızdayım. beş santimetre ise burası da beştir değil mi? Bunları baştan yazabiliriz. üç ise üçtür çünkü yarıçap oluyor. Bu da yarıçap, bu da yarıçap, bu da yarıçap, bu da yarıçap. Bunlar da kendi içerisinde. on üç ise burası da on üçtür. Ve benden üçgenin çevre uzunluğunu istiyor. Ne yapacağım? iki tane on üç, iki çarpı on üç artı iki çarpı üç artı iki çarpı beş. yirmi altı, altı, on. Topladım hepsini. kırk iki yapıyor. Cevap.